Bir buçuk.
19. Aha.
Ürünleri nasıl yapar?
Köyümüzde bu meslekle ilgili herkes bu meslekle uğraşıyordu. Köyümüzün gelir kaynağı buydu. Gençlerimiz büyük şehirlere rağbet edip gittiler. Yaşlılarımız Hakk'ın rahmetine kavuştular. Köyümüzde bu mesleğimiz bitti. Kalmadı, artık yapan olmadı. Eşim o dönem rahatsızdı. İki çocuğum küçüktü. Ben 4 bilezikle başladım bu işe. KOSGEB desteğiyle girdim. Ve bu işi elhamdülillah güzel bir şekilde başardık ve küçük bir atölyeden başlayarak, büyüterek bu yerlere kadar geldik. Şu an eşim, oğlum, kızım hepimiz beraber bu mesleği sürdürüyoruz. Ben 4 bilezikle başladım bu mesleğe. KOSGEB'den 30.000 TL aldım. 30.000 TL'nin 15.000'ini kullanabildim. Atölyemizi açtık. Atölyemiz çanak çömlek üzeri. Her çeşit yani güvecimizin boyutları, 4 boyut güvecimiz var. Aynı şekilde 4 boyut tepsimiz var. Çeşit çeşit testilerimiz, vazolarımız, minyatür türü ürünlerimiz. Birçok yani 28-30 çeşide yakın, yani 30 çeşit diyebilirim ürünümüz. Hani hepsini de satıyoruz, üretiyoruz. Hangisi yani daha çok isteniliyorsa ona yöneliyorum ben. En çok daha fazla güveç, tepsi, testi bunlar daha çok Elazığ'da gidiyor. Eşim çamur yapıyor, güveç dibi tıraşlaması, bütün ağır işlerin çoğu eşimde şu an. Şehir dışı çok siparişlerimiz var. Geçen sene İstanbul'a İstoç'a gönderdim, yani bir kamyon, bir tır mal gönderdim. Genç girişimci bayanlara yani ellerinde bir meslek olsun.
Dönemin valisi hanımın köyüne gidiyor. İşte bu mesleği yapan var mı diye. Sodes'ten büyük bir fabrika kurmak istiyor köyümüze. O yüzden bize dönemin Milli Eğitim Müdürü bizim Sivriceli olduğu için, hanımım da Uslulu olduğu için dedi ya işte bu işi yapar mısınız? Vali Bey şöyle bir destek veriyor size. İş yerini dükkan olarak Vali Bey karşılayacak, şey yapacak. O yüzden bu işe girdik. Ben de o dönemler biraz rahatsızdım. Kalp rahatsızlığı vardı. Eşimle konuştum bu işi yapabilir miyiz diye. Tabii o zaman maddi durumumuz da biraz iyi olmadığından dolayı 4 bilezikle bu KOSGEB girişimiyle bu işe başladık. Bütün projelerimizi falan valilik hazırladı. Bize yer verdiler. Bu sanatı sürdürmeye başladık. Şu anda eşim, ben, oğlumla devam ediyoruz bu güveç işini. Elazığ'a bir tarih kazandırmak istiyoruz.
11 yaşındayken annemin KOSGEB'den aldığı destekle başladık bu işe. Annemin sürdürdüğü bu mesleğin içinde ben de büyüdüğüm için ilgi duydum zamanla tabii. Annemden gördüğüm kadarıyla yapmaya çalıştım. Ben de elimden geldiğince bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Şu an Elazığ'ın en genç çanak çömlek ustasıyız. Bununla gurur duyuyorum. Daha da geliştireceğime inanıyorum. Bu mesleğe ilgisi olanların yapmalarını tavsiye ediyorum.
Onları yığıyı gibi yapam.